Merhaba arkadaşlar, kümelerle ilgili bir örnek sorumuz var ee, bu videomuzda. Hemen kaynağımızı belirtelim. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Y K S'ye yönelik yeterlilik testleri sayısal sevgili arkadaşlar, kapağımız bu. Dördüncü testinin üçüncü sorusu. Arkadaşlar buraya oynatma listesi linki koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bu kitaptan seçtiğim soruların tamamını sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Tamamını çözmüyorum çünkü çoğu soru arkadaşlar gereğinden fazla zor olmuş. Ben sadece seçerek hani e, sınavlara yönelik ya da sizin ilginizi çekecek şekilde böyle oynatma listesi yaptım. Dediğim gibi buraya koyacağım. Arkadaşlar ayrıca burada görmüş olduğunuz testleri size şiddetle tavsiye ediyorum. Burada gördükleriniz matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri kanalında mevcuttur. Bunları da çözmenizi sana şiddetle tavsiye ederim. Bazı arkadaşlar neden şiddetle diyor hocam <laughs> diyor ama hani vurgulamak için söylüyorum. Kuvvetle tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruyu çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Diyor ki arkadaşlar sorumuz yedi çarpı üç boyutlarında bir tablonun bazı hücreleri aşağıdaki gibi yeşil, mavi veya kırmızı renge boyanmıştır. Görüyorum. Bu da tabloda dıp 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 dıp. Buna göre P birleşim R fark Q değil kümesinin eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar bakın P kümesi, Q kümesi, R kümesi bana tanımlanmış. Ben buradan bunları bulacağım. Burada arkadaşlar dikkatini çekmem gereken şey sütun ve satır. Bir de asal sayı. Şimdi sütun ve satır ne arkadaşlar? Bakın şunların her biri nedir? Biz bunlara satır diyoruz. Şuradan yukarı kolon gibi olanlara bazen kolon da denir arkadaşlar. Bunlara da sütun diyoruz. Binalarda sütun ya da kolon aynı şey. Peki o zaman gelin P kümesini bir yazalım arkadaşlar. P kümesi. Bakalım ne diyor? Sadece iki sütunu boyalı olan satırların kümesi P. Arkadaşlar sadece iki tanesi boyalı olan bak. Bir. Değil mi? Satırların kümesi. İki tane boyanmış. İki tane boyanmış ikinci satır. Üçüncü satır. Dördüncü satırda bir tane. Beşinci satırda üç tane. Altıncı satırda bir tane. Yedinci satırda yine iki tane boyanmış. Sadece iki sütunu. Değil mi? Dört tane eleman. Harika, P'yi bulduk. Q'ya gelelim arkadaşlar. Burada kelimelere dikkat edeceğiz. Cümlelere. Değil mi? Cümlelere, e, kelimelere dikkat edeceğiz. Mavi boyalı olan satırların kümesi. Arkadaşlar mavi boyalı satırlar. Bakın mavi boyalı olan satır, ikinci satır, dördüncü satır, tamamı mavi. Beşinci satır, mavi bak. Hop yedinci satır. Cepte mi? Cepte. E gelin bir de R'yi elimizdeymişken R'yi belirleyelim arkadaşlar. Satır numarası, bak yine satır numarası, asal sayı olanların kümesi. Arkadaşlar bunlarda asal olanlar kim? iki, üç, beş, yedi. Bunu gözüm kapalı yazarım değil mi? Harika. Arkadaşlar liste metoduyla ben kümelerimi yazdım. Şimdi geriye kalan çocuk oyuncağı.
P birleşim R. Arkadaşlar P ile R'yi birleştir diyor. Arkadaşlar P ile R'yi birleştirirsem ne olacak? Yazalım bunları. bir, iki, bak biri yazdım. iki burada da var, burada da var. Bir tane yazıyorum. Yazdım. üç, üç, bir tane. Burada yedi var. Şurada beş sırayla gidelim. Bir beş, sonra da yedi. Doğru mudur? Doğrudur. Arkadaşlar P birleşim R'yi de yazdık. Aa, fark Q değil. Ha, şimdi bak buraya dikkat et. Arkadaşlar Q bu ise Q değili biz yazalım. E, Q değil nedir arkadaşlar? Q değil bunların dışındakiler. Yani iki, dört, beş, yedinin dışında kalanlar. Yani bir, üç, altı. Ben buradan çıkar Şimşek diyor. bir, üç, altıyı çıkar buradan diyor. Çıkartalım. Çünkü diyor ki bak burada olacak ama burada olanlar olmayacak. Şurada olanlar. bir, üç, altı. biri çıkar, üçü çıkar. Geriye kim kaldı? iki, beş, yedi. İşte P birleşim fark Q değil kümesi budur arkadaşlar. iki, beş, yedi. Kaç elemanlı oldu arkadaş? üç elemanlı oldu. C'yi yapıştırdık mı? Yapıştırdık. Satır nedir? Sütun nedir? Bunu öğrendim. Diğer taraftan cümleleri düzgün şekilde okumayı öğrendim. Kümeleri de şöyle bir yad etmiş olduk. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarınla paylaşmak eğer hoşuna gittiyse daha da serbesttir. Testin başında gösterdim. Şimdi hızlıca gösteriyorum. Bunları da çözmeni sana tavsiye ediyorum. Tarafımdan kuvvetle e, tavsiye edilir. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.